İşte de ki kanalıma abone olup like atmayı unutmayın de. Ve maça geçelim de. Maça geçelim.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi abim, kuzenim ve ben beraber WoW oynuyoruz. Haydi like atıp abone olmayı unutmayın.
Emir tut beni Emir.
Şimdi maça geçelim. Bu tarafta mı?
Üst katta.
Tamam. Emir mi aldı işgalciyi?
Ya pink var ya. Gel bir. Nasıl?
Ölsene. Oğlum bu ölmüyor. Oraya bomba atın. Bomba atın, bomba.
Telefonu versene.
Ha, bomba atacak şu an. Emir attın mı bomba?
Emir öldü.
Ben oraya bomba atacağım.
Bu da pusuyor, bu da pusuyor.
Baygın gel. Raşla. Kayra raş. Ay Kayra. Hadi bomba
<laughs>
Lan oğlum orada pusuyormuş.
Ben bombayı yanlış yere attım.
Emir Emir.
Emir çık. Emir Yusuf abi bomba atıyor.
Oo. Atma Kayra, atma.
Öldüler oğlum.
Attım bile.
Ya Kayra.
Patladı mı acaba?
Buraya gelmedi ki. Pink var ya.
Ya ben ta yere attım. Açımda attı.
Raşla raşla.
Beni çarpma. Çok pingim var.
Bende de çok ping var. 677 MS. Ben direkt üstlerine gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Üstte biri var.
Hepsi öldü.
Artık yok. <laughs> Lan Emir nereye atıyorsun?
Elimden kaydı. Çıkın oradan.
<laughs>
Kim bayıldı?
Lan burada gel gel.
Ben.
Geliyor. Kayra kapının önüne geç Kayra. Kapının önüne geç. Heh geç. Tam geç tam. Yan dur. Heh kal gelmesinler. Ay koluma ya.
Bilmem kafanda.
<laughs>
Abi konuştuğum işime bak.
Çıksanıza.
Kayra konuşsana. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi şu an çok da iyi oynayamıyoruz. 5 5. Bombayı çektim valla.
Peki abim birazdan başlıyor.
Atıyorum. Bombayı valla attım. Evet.
Peki abim birazdan başlıyor.
Abim birazdan başlayacak.
Niye başladın?
Onu
Gitti bomba oraya. Bum.
Huhu.
Kaç kişi patladı?
Bir.
2. Bir de ben.
Lan Emir, Emir. Ay Kayra gel gel.
Ne?
Kayra gelsin onun ikisini de tutuyor Kayra adam. Hızlı ol.
Tuttu bile tuttu.
Kayra sen gelene kadar. At bombayı.
Ya atamıyor, atmıyor.
Bomba nereye gitti amına? <laughs> Bomba da arkaya gitti.
<laughs> Nereye gitti?
Beyler siz önden uçacaksınız. Bak birini bayıyoruz, rushlıyoruz. Gel. Çatıya çıkın hepiniz. Ama ölmeyin. Bayılmayın bak.
Bayıldım.
Ben valla oraya bomba attım, inşallah gider.
Aynen.
Hı.
Ya bu da tek tek sıkıyor abi, çıldıracağım ya.
Alis'iniz çok iyi oynuyor.
Kayra rush, Emir rush, Emir. Rush rush, iki baygın.
Ya beni. Beni kaldırın.
Emir gel bana gel.
Kaldır beni, kaldır.
Kanatsız melek ne? İki kere kanatsız melek alındı yazdı. Buraya gelin buraya. Emir, Emir, Emir.
Ana! Kayra gel gel Kayra rushla.
Emir kaldır.
Emir rushla. Emir çabuk. Aha beni yumruklayacaklar.
Ya Emir tutsana.
Sen neredesin şu an ya?
Ya oğlum dibimden geçtin, görmedin mi?
Lan gelsenize. Üçü de ayakta biliyor musun?
Ya yok.
Kayra sen de hep ölüyorsun oğlum.
Ben baygınım. Emir dibimden geçiyor, hala kaldırmıyor.
Sana ne diyorum ben, çatıya gel gösterme demiyor muyum? Birini bayacağım diyorum bak gösterme çatıya gel. Ben şimdi birini bayacağım. Üçünüz de buraya gelin ikiniz de.
Ya ben çıkıyorum ya.
Ben valla elime bombayı aldım.
Niye?
Çok pingim var.
Bende de.
Kayra beni tut.
Değil mi? Neredesin?
Buradayım burada.
Nasıl tutacağım?
Kurtar yazacağım.
Tamam, yapıyorum.
Kayra ilk defa yapıyorum.
Abi tek tek tut, tek tek sıkıyorlar, o kötü.
Ay.
Ben de öyle.
Ya.
Bombayı attım valla. Bomba patlaşana. Lan bitirsene. Arkadaşlar bitirmiyorlar. Adamın dibine girmişim. Herhalde AFK. Emir sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hı.
Video izliyor.
Evet.
Kayra canlanma ya of. Gitti işte canlandığında.
Ben anlamıyorum ki ne zaman bitirdim.
Lan sıksana şuna.
Ben nasıl sıkacağım da kalkmadım ki ben.
Seni kurtardım, sen yine bayıldın, Allah belanı vermesin.
Ya ben göremiyorum ki.
Kapat şu. Kapat videoyu da git ya. Vallahi kapat videoyu da git ya. Şşş. Adam gözünün önünde bu hala.
Pinge bak.
Tamam kapatmayacağım.
Ben az önce şeydi. Az önce kalkmadım ki. Arkadaşlar görüşürüz.